43. 43 buçuk. 43 buçuk. 44. Araç. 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 6 kilo istavritimiz var.
Selam, hayırlı işler abi.
35 lira abi.
35 lira.
Ne?
36 lira, 37 lira, 6 kilo istavrit.
40 lira abi. 40.
40 lira. 41. 41 lira. Araç. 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 İnce kefalımız, şu iri kefal var, bir ince kefal var, onun incesi. 25 lira. 25 buçuk. 26 lira.
Bu nasıl ya? Yok ya.
26 buçuk. 27 lira.
Yok abi.
27 lira.
Soksana devriye oradan girilerine.
27 buçuk.
60 60 ver.
28.
60 60 ver.
28. 41 lira.
45.
45 lira.
Yok abi 100 lira olur. Kaç tane o ya?
46 lira.
Orhan abi nasıl?
İyiyim abi, hoş geldin.
46 lira.
500 lira he.
47 lira.
O
47 buçuk.
kim bu ya?
50.
50, 50 buçuk.
Şirket mi adam mı?
50 buçuk.
1.
51 lira. 51. 36, 37, 38, 40. 41.
Nereye gidiyor?
42.
43.
43, 44. 45, 46, 47,
48.
48, 49, 50, 51.
Hamsi.
Barbun. Sat. 15 lira.
70 lira abi.
Güzel. 70 lira.
75.
75. 85. Hamsimiz var.
Onu da 5 lira da ben de bırakalım.
Kaç kilo abi hamsi?
Hepsi bu abi.
45 lira abi.
45 lira.
Ne yapmış oğlum?
50 lira. 50 lira.
1 abi.
51 lira.
Neyse yine
51. Araç.
2.
52 lira.
Öyle bir
52.
Bir gelir 15.
52 buçuk.
3.
53 lira. 53 buçuk. Araç, araç.
İstavrit.
İstavrit aldın. Ne kadar?
44.
44. Kaç kilo aldın?
6 kilo.
Vallahi temel eksik yok. Vallahi yok.
Ne?
Ne yok ya?
Kaç kilo bu? Poşet olur. Harcayınca poşet.
Vardır ya.
Sana bak, bu kutular kaç kilo?
Bu hamsiler kaçar kilo?
Kompleksin var ya marketlerde satılıyor.
12 dayı.
Abi gerek yok. Dur bak, araba geliyor Orhan abi.
Allah Allah.
Yavaş gidin lan.
Şimdi bizim tabii sezon, avlanma sezonu kapandı ama kıyı balıkçılarımızın avlanabileceği balıklar var. Onlar dip avı diye tarif ettiğimiz avlarla barbun, mezgit, istavrit ve hamsi tutuyorlar. Tutulan balıkları kooperatif binasına getiriyorlar. Biz de sabahları 9 ile 10 arası bunları her gün ihale yapıyoruz. İhaleyle satıyoruz. Tabii balık olduğu sürece her gün ihale yapıyoruz. Fiyatlar bazı balıklar için normal, bazı balıklar için normal vatandaşın alabileceği düzeyde değil. Biraz fiyatlı. Çünkü az olduğu için fiyatlı oluyor. Şimdi çarpan biraz daha havalar ısındıkça çoğalacak. Şu anda az. Yani şu anda tam çıkacak balık en fazla barbun balığı. Bugün fiyatı 85 liraya gitti. 100 liraya tezgahta satılıyor.